Değiştirmemiz gerekiyor. <laughs>
Böyle yüzüne nur yağıyor sabahları Maruf Buzcugil.
Maşallah.
<laughs> Şimdi ya tabii bugün yine manşet yanı diye Hakan abi değil mi? Teknik tabirlere ben uzağım, lütfen yardımcı ol.
Evet. Estağfurullah manşet.
Maruf Buzcugil, Mehmet Kaya, İsrail Büyükelçisi ile Ankara Büyükelçisi ile bir röportaj var. Yani İsrail ile işbirliğinin teknoloji anlamında, teknoloji tarafıyla daha da geliştirilmesi mesajını veriyor. Biz tabii Netanyahu'nun Türkiye ziyaretini bekliyorduk ama adam bir anda hastalandı, kalp pili falan takmışlar Hakan abi.
Ya öyle.
Türkiye'ye geliyordu.
Evet.
Evet.
Ve enerji tabii orada en çok Cumhurbaşkanı Erdoğan da gelmeden o mesajı vermişti. İsrail gazı en ekonomik Avrupa'ya Türkiye üzerinden gider demişti. Hem enerji hem teknoloji, Maruf Buzcugil ne der?
Evet, İsrail Büyükelçisi Lillian bizim Ankara temsilciliğimiz, Ekonomi Gazetesi Ankara temsilciliğini ziyaret etmek istedi. Biz de onun gerçekleşme tarihini Netanyahu'nun Türkiye ziyaretine denk getirmeye çalıştık ama dediğiniz gibi bir rahatsızlık nedeniyle önümüzdeki günlere ertelendi. Ama Sayın Büyükelçi ile ekonomi ile ilgili, ekonomi ağırlıklı güzel bir sohbet yaptık. Özellikle Büyükelçi Lillian'ın altını çizdiği bir konu var. Diyor ki artık diyor geçen yüzyıldan kalan eskimiş ilişki biçimlerini ekonomide bırakalım. Yeni neslin önünü açacak yeni ilişki biçimleri geliştirelim diyor. Türkiye'de, İsrail'de teknoloji alanında çalışan çok sayıda startup var. Bunların önünü açalım diyor. Aslında Ar-Ge ve teknoloji konusunda Türkiye ile İsrail arasında yapılmış anlaşmalar var geçmişte ama hiç yaşama geçirilmemiş. Sayın Lillian önemli bir mesaj verdi ve dedi ki biz 2024'te hem İsrail'de hem Türkiye'de bir çağrıya çıkacağız. Teklif çağrısına çıkacağız ve bu alandaki işbirliğini hızlandırmak istiyoruz şeklinde. Şöyle bir yaklaşımların olduğunu gördük. Yani İsrail'in Türkiye ile ilişki açısından Sayın Büyükelçi diyor ki İsrail diyor küçük bir ülke diyor. Türkiye'de beyaz eşya alanında üretim kapasitesi çok büyük. Bütün dünyaya ihracat yapan bir ülke. Ama diyor İsrail'e diyor ne kadar buzdolabı satabilirsiniz diyor. Kapasitemiz bu kadar diyor. Hani gelin biz teknoloji alanında belli somut projelerde, alanlarda işbirliği yapalım demeye getiriyor. Aslında bu yıl İsrail'in kuruluşunun 75. Yıl dönümü. Gelecek yılda Türkiye-İsrail diplomatik ilişkilerinin başlanmasının 75. yılı da olacak. Dolayısıyla İsrail ile Türkiye arasında aslında ta neredeyse kuruluşundan itibaren Bir kişi, yani ilişkilerin çok sorunlu olduğu dönemlerde bile sürmüş. Ekonomik ilişkiler, başka ilişkiler var. Bu açıdan önemli. Siz enerji konusunun altını çizdiniz. Tabii bu enerji konusu mutlaka Netanyahu Türkiye'ye geldiğinde daha ciddi bir şekilde ele alınacak. Bunu Türkiye'de bu konuya çok kayıtsız kalmıyor. Bu konuda müzakereye açık. İsrail gazının Avrupa'ya ulaştırılması konusunda tabii en büyük imkanlar Türkiye'nin elinde. Bu konu bir şekilde gündeme gelecek. İsrail'in başka projeleri de var enerjiyle ilgili. Onların da Türkiye'de tartışılması, Türkiye'nin de çok büyük imkanları var. Dolayısıyla diyorlar ki biz teknolojik olarak iki ülke işbirliği yapabiliriz. Tabii burada önemli bir konu. Şimdi Türkiye biliyorsunuz Körfez ülkeleriyle çok yakın ilişki, özellikle Birleşik Arap Emirlikleri ile yeni bir döneme girdi. Biz hemen tabii Sayın Büyükelçi'ye şunu sorduk. Siz de hani İbrahim Mutabakatı kapsamında Körfez ülkeleriyle, özellikle Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerin normalleştirilmesi, Arap dünyası ile ilişkilerin normalleşmesi yönünde adımları var İsrail'in. Dolayısıyla Türkiye'nin bu Körfez ülkeleriyle yapacağı yatırım anlaşmaları konusunda nasıl bakıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, bu konuda işbirliği olabilir mi şeklinde sorularımız oldu. Sayın Büyükelçi de diyor ki bu sadece belirlenmiş, spesifik, katmaya değer yaratabilecek, belli bir probleme çözüm üretme iddiası olan projelerde neden olmasın, bunu yapabiliriz şeklinde. Tabii altını çizdiği önemli bir konu da Türkiye'nin Gümrük Birliği güncelleme sürecini de yakından takip ettiklerini düşünüyorlar. Çünkü Türkiye ile ortak üretim, araştırma çalışmalarıyla Avrupa pazarına birlikte yönlenme konusunda da dikkatli olduklarını gözlemledik Barış Esen.
Maruf Buzcugil, çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki dönemde bu ziyaret gerçekleştiğinde daha da detaylı konuşacağız muhtemelen. Kolaylıklar diyoruz Ankara'ya. Şimdi.